Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yazlık bluz hırka örülebilecek bir modeli göstereceğim. Böyle üçgen üçgen oluyor. Arkası da böyle kalın bir şişle ördüm. Bunu ipim de kalındı. Başka bir renkte de bunu ördüm. İpim daha ince. Çok zevkli oluyor. Hemen örülüşünü başlayalım. Ben iki sıra haroşa ördüm. Başladım. Bir sırada düz ördüm. Ön taraftan hemen örneğin yapılışına başlayalım. İlk ilmeğimizi alıyoruz. İkinciyi de örüyoruz. Bu başta yelek, hırka falan ördüğünüz zaman ön bantını örmek için 6 haroşa, 8 haroşa örebilirsiniz. Ben model olarak başladığım için hemen 2 ilmek yaptıktan sonra 3 tane ilmek, 3 ilmek, 3 ilmek diye gidiyor. Bu iki ilmeği böyle örmeden alıyoruz. Üçüncüyü örüyoruz. Bu örmediğimiz iki ilmeği soldaki şişimizi alıp tek ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Burada iki kere şişimize ilmek doluyoruz. İster böyle dolayın, isterse böyle. Hiç fark etmez. İpimiz böyle doladığımızda ön tarafta oluyor. İki kere ördüğümüzde arkaya doğru gidecek ipimiz. 1, 2 tane alıyoruz. Üçüncü ilmeği ördük. Bu örmediğimiz iki ilmeği birinci ilmeğin içinden çıkarıyoruz. İki kere doluyoruz. Örmeden iki ilmek aldık. Üçüncü ilmeği örüyoruz. İki ilmeği birden alıp birinci ilmeğin içinden geçiriyoruz. Yani burada 3 tane ilmekten tek ilmek kalıyor. Artırmalarımızı arkada yapacağız. 2 kere doladık. 1, 2. Aynı işleme devam ediyoruz. 2 kere doluyoruz. 2 ilmeği örmeden alıyoruz. Üçüncüyü örüyoruz. Bu örmediğimiz iki ilmeği bir ilmeğin içinden çıkarıp tek ilmeğe kalıyor. Sonunda da bir tane artırıyoruz.
Arka yüzden de bu iki ters ördüm. Bu artırdığımızı düz örüyoruz. Bu üç ilmeği kestiğimizi ters. Bu iki kere doladığımız ilmeğin ilkini düz örüyoruz. İkinci doladığımızı boş alıyoruz. Örmeden aldık. Önünden ipi geçirip arkaya yanındaki ilmeği ters ördük. Doladığımızı düz ördük. Öbürünü boşaldık. Örmeden ipimizi arkaya atıp ters ördük. Düz. Doladığımızı aldık. Örmeden ipimizi arkaya atıyoruz. Yanındaki ilmeği ters örüyoruz. Düz örüyoruz. Burada da bir tane artırmış olmamız gerekiyor. Onu da şöyle alalım, düz örelim. Sonunda düz. Modelimiz bu kadar. İki sıra düz, bir sıra düz, bir sıra ters örüyoruz. Ben o yaptığım pembeden göstereyim size. Daha iyi kavrarsınız. Bakın örneğimiz üst üste böyle devam ediyor. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Şu kenar örmeyi, 3 boyutlu kenar örmeyi YouTube kanalımda var. Ben bu modelde onu yaptım. Bunda iki sıra düz örüyoruz. Modeli yaptıktan sonraki sıramız bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sonunda da böyle ilmekleri beraber alıyoruz. 3 boyutlu da ilmeğimizi alıp ters ördük. Sonra bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Son ilmeklerimizi de ördük. Tekrar modeli yaptığımız sıraya geldik. Bakın burada 3 tane, ilk bir tane artırıyoruz ilk başta. Sonra bu böylesini alıyoruz ilmeklerimizi. İkisini boşaldık. Üçüncüyü ördük. İki ilmeği o tek ördüğümüz ilmeğin içinden geçirdik. İki kere doladık. İkisini boşaldık. Üçüncüyü ördük. Örmediğimiz iki ilmeği bir ilmeğin içinden geçirdik. İki kere doladık. Boşaldık. Örneğimizin yapılışı böyle. Arka tarafını da gösterdim zaten. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı, isteklerinizi belirtirseniz cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.